Efe çok güzeller. Emir aldınız mı? Hadi bakalım şimdi havuzda gidip deneyelim mi? Ne dersiniz?
Bu bayağı uzağa atıyor.
Efe bir...
Seninki daha uzağa atıyordur. O daha minik.
Ama bu minikler de uzağa atıyor.
Benimki daha Seninki mini mini minnak bir su tabancası.
Seninki de. Emir seninki sana göre, abininki abiye göre.
Aha.
Böyle ikinizinki de güzel şimdi.
Evet.
Efe kardeşin aslında bir tane arkadaştan istedi. Hatta dedi ki anne gidip rica etsem verir mi? Ama vermedi Emir'e, biliyor musun? Rica etti, vermedi.
Vermedi mi? Ne kadar ayıp. İnsan paylaşımcı olmalı. Ben bir içecek alıyorum.
Tamam. Şimdi havuz zamanı. Havuz bizi düşünsün. Bak abi doldurdu. Dene bakalım. Sen de dene, abi de denesin. Oo, Emir olmadı mı? Gel havuzun içinde deneyelim annem, yürü. Hadi bakalım anneciğim.
Hep bu burada.
Efe denedin mi?
Gelmiş ve yemek de gelmiş.
Ama önce bir dene, çalışıyor mu bakalım. Emir havuzun içine sok önce. Havuzun içine sok. Havuzun içinde çek anneciğim. Emir, Emir kapat onu. Şimdi havuzun içine sok. Emir öyle değil annem bak. Onu kapat. Havuzun içine sok. Havuzun içinde çek. Çek anneciğim bunu. Çek şimdi. Tamam şimdi sık. Tatam. Oldu mu? Ve sen de dene bakalım.
Yemek yiyeyim. Şimdi
Dene bakalım. Oo, bayağı ileri gidiyor.
Ben bir yemek yiyeyim, karnım çok acıktı.
Yemeğin gelmiş mi? Koş, geliyorum ben de. Emir nasıl yapıyorduk? Havuzun içine sok. Şimdi orada çek. Havuzun içinde çek. Şimdi sık. Tatam! Gördün mü? Oldu. Bir daha dene. Beğendin mi? Emir bir şey diyeceğim ama bana bir bakar mısın? Kimseyi ıslatma, tamam mı? Aferin. Bakalım Efe ne yiyorsun? Oo, afiyet olsun annişko. Emir yer mi acaba pizzadan? Ha? Güzel mi? Mis mis. Emir'e değil mi bununla da denesin birazcık? Tamam bekle. Emir istersen bunu da deneyebilirsin. Al bir de bunu dene. Bir dene bakalım bunu yapabilecek mi? Ben bunu tutuyorum. Anneciğim suyun içinde, suyun içinde çek. Çek, çek, çek. Emir suyun içine tam sok. Şimdi çek, çek.
Gel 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 nasıl yapacağım?
Bak teyze gösterecek sana.
Gel bak canım gel. Gel bak böyle gel. Emmi gel bir göstereyim ilk önce sen yap sonra bak. Bunu buraya koyuyoruz. Böyle açıyoruz. Burada böyle, böyle yapıyoruz ya. Böyle kaldırıyoruz. Şimdi bak şimdi kapatacağız. Piu! Heh. Hadi bunu yapalım.
Ha, sen bunu mu istedin?
Şimdi bak suyun içinde açtık. Şimdi kaldırdık ve şimdi Hadi yap bakalım. Şimdi suyun içinde doldur onu. Doldur. Şimdi kaldır yukarı. Şimdi bas. Pardon.
Süper. Hadi güzelce oyna, ben abinin yanına gidiyorum. Bunu götüreyim.